İyi dersler değerli arkadaşlarım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa seksen beşe gelmiştik. Yanında verilen fonksiyon makinesine göre şu ifadelerin değerini bulacağız. Fonksiyon makinesi dedi arkadaşlar. Şöyle bir fonksiyon aslında bu. Parantez içerisinde ne geldiyse sayı olabilir, x'li bir ifade olabilir. Yapacağımız iş bunun altı katından beş çıkarmak. Buna göre A şıkkı altı katından beş çıkaracağız. Bu da nedir? birdir. altı çarpı eksi üç, eksi beş, eksi on sekiz, eksi on sekiz, eksi beş de eksi yirmi üçtür. X artı birin altı katından beş çıkartacağız. Şöyle önce altıyı bir dağıtalım. altı x artı altı eksi beş, altı x artı birdir. altı katı altı çarpı iki x eksi beş, on iki x eksi beş. altı çarpı üç x eksi üç. Yaptığımız iş arkadaşlar gördüğünüz gibi parantezin yerine ne geldiyse burada üç x eksi üç gelmiş. Öyleyse bunun altı katından beş çıkaracağız. altıyı dağıtıyoruz. on sekiz x eksi on sekiz eksi beş, on sekiz x eksi yirmi üçtür. dokuzuncu sorudayız. R'den R'ye tanımlı bir f fonksiyonu veriliyor. Kuralı şöyle. Buna göre f yedi nedir diyor. Yapılacak olan arkadaşlar parantezleri takip etmek fonksiyonlarda. Parantezin içerisinde yedi var. Burada ne var? altı x artı bir var. Öyleyse altı x artı bir nasıl yedi olur? Buna verdiğimiz cevap neyse x yerine onu yazacağız. X nedir arkadaşlar burada? birdir. Çünkü altı çarpı bir artı bir ne olur? yedi olur. Öyleyse sağ tarafta da x yerine ne yazıyoruz? bir yazıyoruz. Buna göre f yedi eşittir sekiz çarpı bir eksi on üç. sekiz eksi on üçten cevap eksi beş olur. Evet, onuncu sorudayız. F bir birim fonksiyonmuş. Buna göre a artı b kaçtır? Birim fonksiyon neydi arkadaşlar? Tanım kümesindeki herhangi bir elemanı kendisine götüren bir fonksiyondu. Dolayısıyla bu birim fonksiyonsa parantezin içi de x ise karşı tarafın x olması gerekiyor. Karşı tarafın x olabilmesi için iki b artı altı sıfır, üç a eksi yirmi bir olmalı. Buna göre üç a eksi yirmi eşittir bir, iki b artı altı eşittir sıfır. üç a eşittir yirmi bir olur. A eşittir yirmi bir üçe bölersek yedi olur. iki b eşittir altıyı karşı tarafa attık, eksi altı oldu. B eşittir eksi altı ikiye bölersek eksi üç. Bizden bu ikisinin toplamı istendiğine göre A artı B ne olur? yedi artı eksi üçten dört olur.
on birinci soru da fonksiyon çeşidiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Sabit fonksiyon diyor. Sabit fonksiyon neydi? Tanım kümesindeki bütün elemanları sabit bir sayıya götüren, yani x ya da x karenin olmadığı bir fonksiyondu. Buna göre x karenin katsayısını da sıfır yapacağız. X'in katsayısını da sıfır yapacağız. Yani burada şunu diyorum. Şurası da sıfır olmalı. Şurası da sıfır olmalı. A eksi iki sıfırsa a nedir? ikidir. A artı b eksi beş eşittir sıfır. A'nın yerine iki yazarsak getirip b eşittir ne olur? üç olur. Şurası eksi üç olur. Karşıya attık. Artı üç oldu. Şimdi getirelim bulmuş olduğumuz bu değerleri fx fonksiyonunda yerine yazalım. Şurası zaten sıfır oldu. Fx eşittir üç a artı b'de a yerine iki, b yerine üç yazarsak üç çarpı iki artı üçten fx eşittir dokuz olur. Demek ki bu fonksiyon neymiş? Şöyle bir sabit fonksiyonmuş. Buna göre diyor f bir, f iki ve f onun arada tabi diğer değerleri de var. Bunların toplamı kaçtır diyor. Sabit olduğu için arkadaşlar, daha doğrusu sağ tarafta hiç x olmadığı için f bir de dokuz olur. F iki de dokuz olur. D'den kaça kadar? F ona kadar hepsi de dokuz olur. Bunların toplamı soruluyor bize. Kaç tane dokuz var? birden ona kadar olduğu için on tane dokuz var. Öyleyse toplam nedir? dokuz çarpı ondan doksandır. Verilen f fonksiyonu sabit bir fonksiyonmuş. Buna göre a değeri kaçtır diyor. Bu fonksiyon sabit fonksiyon olduğu için arkadaşlar x'lerin katsayıları oranı ile, yani üç bölü bir ile şurada gizli bir bir var. Sabitlerin oranı birbirine eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak a buradan on iki olur. Bakın şimdi bunun gerçekten de a yerine getirip on iki yazarsak bu fonksiyonun sabit bir fonksiyon olduğunu rahatlıkla görebiliriz. İsterseniz bunu bir görelim. A'nın yerine on iki yazdık. Payı üç parantezine alırsak üç çarpı x artı dört bölü x artı dört. Şunlar sadeleşir. Fx ne olur? Şöyle bir fonksiyon olur. Nitekim bakın bu nedir? Bir sabit fonksiyondur. Dolayısıyla bulmuş olduğumuz buradaki a değeri kesinlikle doğrudur. on üçüncü sorudayız. Bu da fonksiyon çeşidiyle ilgili bir soru. F fonksiyonu birim fonksiyonmuş. G fonksiyonu sabit olduğuna göre verilen h fonksiyonunda h beşin değeri nedir diye soruluyor. F birim fonksiyonsa ve parantezin içi de x olduğuna göre sağ tarafta x karenin olmaması gerekir. Ve bir tane x olmalı burada. Bu nedenle b artı dört bir eşittir. A eksi bir eşittir sıfırdan a bir olur.
B artı dört eşittir birden B eksi üç olur. Bu değerler burada kalsın. Birazdan kullanacağız. G fonksiyonu sabit bir fonksiyon olduğuna göre sonucun sayı olması gerekiyor. Yani sağ tarafta sadece dört olmalı. X olmamalı. Yani katsayısı sıfır olmalı. Buna göre c eksi beş eşittir sıfır olur. C eşittir beş. Şimdi getirelim bulmuş olduğumuz bu değerleri h fonksiyonunda yerine yazalım. Hx eşittir a bir olduğu için a çarpı x kare bir çarpı x kare x kare olur. B eksi üç olduğu için artı bx ne olur? Eksi üç x olur. C beşti. Şimdi beşin görüntüsünü, sonucunu bulabiliriz. X yerine beş yazıyoruz. beşin karesi eksi üç çarpı beş artı beş. yirmi beş eksi on beş artı beş. Cevap ne olur arkadaşlar? on beş olur. Verilen fonksiyon doğrusal fonksiyonmuş. Öyleyse bunun ifadesi şu şekildedir. Ax artı b şeklindedir. F eksi bir eksi sekiz, f iki on ise x yerine eksi bir yazıp eksi sekize iki yazıp ona eşitleyeceğiz. Eksi bir yazarsak x yerine eksi a artı b eşittir eksi sekiz. iki yazarsak iki a artı b eşittir on olur. Bu ikisini birlikte çözerek a'yı b'yi bulacağız. A'yı b'yi bulunca fx'i bulmuş oluyoruz. Sonra f dört zaten bulunabilir. İkinci denklemin işaretlerini değiştiriyorum şöyle. B'ler gider. Sol taraf ne olur? Eksi üç a olur. Sağ taraf eksi sekiz, eksi on, eksi on sekiz olur. A eşittir altı. Eksi altı artı b eşittir eksi sekiz. Eksi altıyı sağ tarafa alırsak b ne olur? Eksi iki olur. Şimdi getirelim bu değerleri fx'te yerine yazalım. Fx eşittir a altı idi, altı x. B eksi iki idi, eksi iki olur. Yani fx ne oldu? altı x eksi iki oldu. İsterseniz bir de sağlama yapalım. Gerçekten bu mu? Mesela şunu deneyelim. altı çarpı iki, on iki eksi iki, on. Öyleyse bu doğrudur. Muhtemelen diğeri de doğru zaten. Devam edelim. F dört eşittir altı çarpı dört eksi iki ne olur? yirmi iki olur. Evet, on beşinci soruda iki tane fonksiyon verilmiş. Birisi şu şekilde rasyonel olarak verilmiş. Diğeri böyle bir fonksiyon. Bunlar eşit midir diyor. Eşit olabilmesi için arkadaşlar her x elemanı R için fx ile gx'in eşit olması gerekiyor. Bu ne demek? F sıfırın sonucu neyse G sıfırın sonucu da olmalı. Ya da atıyorum F birin sonucu neyse G birin sonucu da aynı olmalı. Yani bütün sayıların görüntüleri eşit olması gerekiyor. Bakalım mesela F sıfır ile G sıfır aynı mı değil mi? Eğer bunlar eşit değilse diğerlerine zaten bakmaya gerek yok.
Bu nedenle f sıfırı bir bulalım. F sıfır nedir? X yerine sıfır yazarsak sıfırın karesi sıfır eksi üç çarpı sıfır sıfır artı dört bölü sıfır eksi dört. Şunlar zaten gider. Ne olur burası? Eksi bir olur. F sıfırı eksi bir bulduk. Bir de G sıfıra bakalım. Aynı mı değil mi? G sıfır nedir? X yerine sıfır yazarsanız sıfır artı birden birdir. Gördüğünüz gibi F sıfır ile G sıfırın sonucu farklı. Birbirine eşit değil bunlar. Öyleyse bu fonksiyonlar eşit değildir. Bu soruda eşit fonksiyonlarla ilgili A ve B kümeleri verilmiş. İki tane fonksiyon var. İki fonksiyonun da tanım kümesi aynı. Yani A kümesi, diğer kümeler de aynı. Eşit olup olmadıklarını anlamak için her iki fonksiyonda da eksi birin ve dördün sonuçlarına bakacağız. Bakalım. Önce f eksi bir ile f dördü bulalım. F eksi bir nedir? Eksi birin karesi eksi ikiden bir eksi iki eksi bir. F dörde bakalım. F dört eşittir dördün karesi eksi iki, on altı eksi iki, on dört. Bunların eşit olup olmadığını anlamak için aynı değerlere bir de G'de bakacağız. G eksi bir eşittir üç çarpı eksi bir artı iki eksi üç artı iki ne olur? Eksi bir olur. G dört eşittir üç çarpı dört artı iki on iki artı ikiden on dört. Gördüğünüz gibi F eksi bir ile G eksi birin sonucu aynı. F dört ile de G dördün sonucu aynı. Öyleyse F ile G nedir? Eşit fonksiyonlardır. Bu soru gördüğünüz gibi tek ve çift fonksiyonla ilgili. Önce bir tek ve çift fonksiyon neydi bir hatırlayalım. Gözden geçirdikten sonra cevaplandıralım. Eğer bir fonksiyonda fx ile f eksi x birbirine eşitse bu fonksiyon çift fonksiyon oluyor. Daha doğrusu bir sayının pozitiflisiyle eksilisinin sonucu aynıysa o fonksiyon çift fonksiyondur. Eğer fx ile f eksi x işaret değiştirince aynı oluyorsa bu fonksiyon tek fonksiyon oluyor. Dönelim işin pratik kısmına. Eğer bir fonksiyonda x'lerin üssü hep çiftse fonksiyon çift fonksiyondur. Hepsi tekse tek fonksiyondur. Örneğin fx çift fonksiyon. Neden? Çünkü x'in üssü burada iki. Bu sabitin x'i nerede? Aslında burada gizli bir x üzeri sıfır var. Bu nedenle burası da çift. Zaten x kareydi. Bu nedir bu durumda? Çift fonksiyondur. Hemen dönelim A şıkkına cevap verelim. Bakın x'in üstünde iki var. Çift sayı. yedinin yanında çarpı gizli bir x üzeri sıfır var. Bu da çift. Bu nedenle A şıkkındaki f fonksiyonu nedir? Çift fonksiyondur.
Eğer x'lerin üssü tek sayıysa gx'te olduğu gibi x üzeri üç, x üzeri bir, bu durumda fonksiyon tek fonksiyon oluyor. Ama h ve k'da olduğu gibi hem tek hem çift olursa ne tek ne de çift. Hx fonksiyonunda x üzeri bir, şurada gizli bir x üzeri sıfır var. Bakın hem tek sayı var hem çift sayı var. Bu nedenle ne tek ne çift. Kx'te x kare var, çift sayı var. Şurada gizli bir bir var. Hem tek hem çift var. Bu nedenle bu iki fonksiyon ne tek ne de çift. Dönelim soruya arkadaşlar. B'deki gx fonksiyonunda x'in üssü iki. Şuradaki x'in üstünde ne var? bir var. Hem çift sayı var hem tek sayı var. Bu nedenle ne tek ne çift. Hx'e bakalım. X kare iki çift sayı. Bakın şurada hemen bir var. Bu nedenle bu nedir? Ne tek ne de çifttir. Fx'e bakalım. X'in üstünde iki var. dokuzun yanında x var mı? Var. Gizli bir x var. X üzeri sıfır var. Daha doğrusu a gibi aynı. Bu nedenle bu nedir? Çift fonksiyondur. on sekizde iki tane fonksiyon verilmiş. Bu iki fonksiyonla ilgili toplam işlemi var. Buna göre a nedir diyor. Hemen şuradan devam edelim. Bu ne demek? F eksi bir artı g eksi bir eşittir dört demek. Yani şuradaki sayı ne yapıyoruz işlemlerde? Sol tarafa adeta dağıtıyoruz. F eksi bir nereden bulacağız? Şuradan üç çarpı eksi bir eksi üç artı altı artı g eksi biri şurada bulmaya çalışacağız. üç çarpı eksi bir eksi üç artı a eşittir dört. Şunların toplamı eksi altı yapıyor. Şurası artı altı idi. Dolayısıyla burası sıfırlar. A eşittir dört olur. Bu alıştırmaların son sorusuna geldik. Hepsi de fonksiyonlarda işlemler olduğu için sayıları sol tarafa dağıtalım. Yani şunu demek istiyorum. Bu F iki artı G iki eşit. Bu F dört eksi G dört eşit. F eksi bir çarpı G eksi bir. F sıfır bölü G sıfır. iki çarpı F bir eksi dört çarpı G bir. Diğer işlemler zaten kolay arkadaşlar. Hepsinin görüntülerini bulacağız. Fx bu. Gx bu. F iki ne olur? üç çarpı iki altı. altı eksi beşten bir artı G iki ne olur? ikinin karesi dört. dört artı ikiden altı. Burası nedir? yedidir. F dördü bulacağız. üç çarpı dört eksi beş. on iki eksi beşten yedi. G dördü burada bulacağız.
Ne olur? dördün karesi artı ikiden on altı artı iki on sekiz. Eksi on sekiz eşittir eksi on bir. F eksi bir üç çarpı eksi bir eksi üç olur. Eksi üç eksi beş eksi sekiz. Çarpı g eksi bir eksi birin karesi artı ikiden üç olur. Buradan da bu kaç olur? Eksi yirmi dört olur. F sıfır x yerine sıfır yazarsak eksi beş bölü G sıfır G'de x yerine sıfır yazarsak sıfır artı iki iki eksi beş bölü iki. F bir şuradan bulacağız. üç çarpı bir eksi beş üç eksi beşten eksi iki olur. Getirelim yerine yazalım. iki çarpı eksi iki eksi dört çarpı G bir biri şurada eksinin yerine yazacağız. birin karesi artı ikiden üç. Şuraya üçü yazdık. Eksi dört eksi on iki eşittir eksi on altı. Evet arkadaşlar, böylece bu sayfadaki alıştırmaları da bitirmiş olduk. İnşallah en kısa sürede diğer sayfaları çözüp sizlerle paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.